Herkese merhaba, ben İsmail Vurkun, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere bitirme projem için yapmış olduğum süt pastörizasyonu uygulamasından bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsetmeliyim, ekranda görmüş olduğunuz birçok değer ve animasyon değişmekte. Bunun sebebi gerçek bir fabrika ortamını simüle etmektir. Bu değerleri random olarak biz sisteme tanıttık. Uygulamamıza silo karıştırıcıdan başlayalım. Kendisi bin litre bir hacme sahip. Bunu biz kendimiz verdik bu değeri. Bu değeri değiştirmek için istersek buradaki çubuğu hareket ettirerek, yani buna scroll bar diyebiliriz aslında. Ya da yanında görmüş olduğunuz butonlar sayesinde onar onar ya da yüzer yüzer arttırıp azaltabiliriz. Aynı şekilde açıp kapatmak için burada push butonlar mevcut. Kapalı ya da açık şekilde manuel olarak da getirebiliriz. Buradan balans tankımıza geçelim. Kendisi yüz litre bir hacme sahip. Bunu da aynı şekilde silo karıştırıcıda olduğu gibi scroll bar'la arttırıp azaltabiliriz. Ya da birer birer veya onar onar arttırıp azaltabiliriz. Ya da üstünde bir pop-up menü mevcut. Girilebilmesi için buraya örneğin elli dört litre iken yetmiş litre yazarak manuel olarak da yetmiş litreye çıkartabiliriz. Buradan soğutma vanasına geçelim. Soğutma vanası da pop-up menüye sahip. Kendisini on ya da off konumuna manuel olarak buradan getirebiliriz. Daha sonra buradaki dört adet fırınımıza geçebiliriz. Fırınımızdaki dereceler sürekli değişmektedir. Bu dereceleri biz random olarak programda belirtmiştik, zaten değişiyor. Fark ettiyseniz derecesi değiştikçe rengi de değişmektedir. Bunun amacı daha kolay okunabilmesidir. Daha sonra bir adet feed pump'ımız mevcut. Kendisi push buton şeklinde çalışmaktadır. Açık kapalı açık kapalı şeklinde çalışmaktadır. Feed pump'tan sonra santrifüj tankı var. Yanında santrifüj tankından ise alfas karıştırıcısına girmekte. Alfas karıştırıcı ise toggle buton şeklinde çalışmaktadır. Kapalıyken kırmızı sabit, açıkken de yeşil hareketli halde bir animasyon bize vermektedir. Daha sonra ise homogenizer'ı görüyorsunuz burada. Yanında ise holding tüp barını görüyorsunuz. Bu bar buradaki holding tüpün derecesini belirtmektedir. Bunu da aynı şekilde arttırıp azaltabiliriz kademeli olarak. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi düşük sıcaklıkta düşük sıcaklık uyarısı vermekte. Normal sıcaklık ve yüksek sıcaklıkta ise tekrar bize uyarı vermektedir. Yukarıda ise bir adet sıcak hava vanamız mevcut.
Bunu da farklı fonksiyonları tanıtmak amacıyla F beş tuşuna atadığımız on-off diye tabir edebileceğimiz toggle buton fonksiyonuyla gerçekleştirebiliriz. Daha sonra sayfanın aşağılarına indiğimizde burada alarmları görmektesiniz. Bu alarmlar tamamen random olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. En başta söylediğim gibi gerçek fabrika ortamını yaratmak için. Alarmlara baktığımızda ise daha detaylı bir şekilde görmekteyiz. Burada bazı hataları sağ tık yaparak disable ya da enable yapabiliriz. Tabii bunun için bizim belirlemiş olduğumuz yetkili kullanıcı bunu yapabilir. Bunları yapabilmek için login ekranından programı yazarken girdiğimiz kullanıcı adı ve şifreyi burada tekrardan giriyoruz. Girdikten sonra disable menümüz aktif oldu. Buradan alarmlarımızı kapatabiliriz. Alarm summary'de görmüş olduğumuz beyaz alarmlar bizim disable yaptığımız alarmlardır. Bunları tekrar açabiliriz. Daha detaylı olarak disable alarmlara girerek buradan tek tek enable yaparak tekrar alarmlarımızı aktif edebiliriz. Son olarak ise trendlerden bahsedeyim. Process Analysis'ten daha sonra buradan artı butonuna tıklayarak uygulamamızda tanımladığımız dört adet ısıtıcıyı tek tek ekliyoruz. Bunları eklememizin sebebi hepsini tek bir sayfada görerek daha rahat analiz yapabilmektir. Burada yanında sıcaklığı ile birlikte görebilirsiniz.